Evet, merhaba minik kuşlar. Bugün kesirler bölümümüzün ikinci kısmını çekeceğim. Biraz geç oldu. Hani evde benim de yapmam gereken sorumluluklarım var. Onları yetiştireyim derken biraz geç göndereceğim. Kusura bakmayın. Lütfen bir an önce izleyin ki ben de üçüncü kısmı yollayıp bu kesirler konusunu bitirip yeni konuya geçmek istiyorum. 9 tane sorumuz var. Hem şekil üzerinde göstereceğim hem de matematiksel olarak nasıl göstereceğimizi yapacağız. Zaten bir önceki konuda, bir önceki dersimde bunları anlattım. Şimdi 9 tane örnekle pekiştireceğiz. Bir sonraki videoda da bir tık daha zor problemlerle devam edeceğiz. Sonra konumuz bitmiş olacak. Yani yeni bir yapılacak bir şey yok. Sadece örnekleri çoğaltarak gidiyorum. Açıkçası sınıfta belki bu kadar soru çözemezdim. Çünkü sizin tahtaya yazmanız falan uzun sürüyor. Yani bir ders saat içerisinde 9 tane problem çözemezdim. Şu anda daha fazla problem çözüyoruz. Onun için çok dikkatli dinleyin. İlk sorumuz 3 bütün kaç çeyrektir diyor. Şimdi iki şekilde yapabiliriz. Bir resimle şekil çizerek yapabiliriz. Bir de matematiksel olarak yapacağız. Şimdi 3 bütün dediği için önce bütünlerimi çizdim. Bütün neydi? Hiçbir şekilde bölünmemişti. Senden ne istiyor? Çeyreğe dönüştürmeni istiyor. Çeyrek neydi? 4 eşit parçaya böl demekti. Ben hepsini 4 eşit parçaya böldüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kaç tane çeyrekten oluşuyormuş? 12 çeyrekten oluşuyormuş. Peki ben her seferinde ne diyorum size? Evet, şekil bizim mantığımıza çok yatıyor. Çok güzel bir şekilde, somut bir şekilde görüyoruz bunları. Ama her zaman şekil çizemeyiz. Onun için matematiksel olarak da yapmayı öğrenmemiz lazım. Bu küçük bir sayıydı. 3 diyordu. Ama sana 15 tane dese 15 tane bütün mü çizeceksin? O zaman bir deneme sınavına böyle bir soru çıksa diğer soruları yetiştirmen imkansız. Dolayısıyla sizin matematiksel olarak da bunu nasıl yapılacağını bilmeniz lazım. Mantığı bu ama matematiksel olarak da hep şunu soruyorduk. Parça sayım arttı mı azaldı mı? Bunu düşüneceksin. Yani matematiksel olarak nasıl düşünebilirim diye senin ipucu sorun bu olmalı. Şimdi eskiden 3 tane parçamız vardı. Şunları çizmeden önce 3 tane parçam vardı. Şimdi ben çeyreğe dönüştürdüğümde ne yaptım? Bakın parça sayımı hep arttırdım. Parça sayım artarsa çarpma mı yaparım, bölme mi? Çarpma yaparım. Harikasınız. 3 ile neyi çarpacağım? 4'ü. Neden 4? Çünkü çeyrek 4'e böl demek.
3 kere 4, 12. Şöyle yapa yapabilirsiniz. 12 çeyrek. Yanına ne olduğunu da yaz lütfen. Geldim diğer soruya. 8 yarım kaç bütündür? Şimdi ben çizmesi zor oluyor diye baştan çizdim. 8 yarım demiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç bütün eder? Bakın şu nedir? Bir bütün. İkinci bütünüm. Üçüncü bütünüm. Dördüncü bütünüm. Cevap 4 bütün. Ama bunu matematiksel olarak nasıl gösteririm? Sorum yine aynı. Parça sayım arttı mı azaldı mı? Eskiden 8 tane parçam vardı. Şimdi ne yapıyorum? Bu parçaları, yarımları kaldır diyor. Daha büyük bir parçam oldu. Yani daha büyük bir şekil elde et diyor. Kaç tane parçam oldu? Parça sayım azaldı. Yarımken şu şeyleri kaldır ortadan. Şu ne oldu? Bir bütün oldu. Yani parça sayım azaldı. Azaldıysa çarpma mı yaparım, bölme mi yaparım? Evet, azalma bölme demekti. Yani eskiden 8 tane vardı. Böl diyor. Peki neye böleceğim? Yarım dediği için kaça bölmem lazım? 2'ye bölmem lazım. Çeyrek deyince 4 ile işlem yaparım. Yarım deyince 2 ile işlem yaparım. 8'i 2'ye bölersek 8'in içinde kaç tane 2 var diye sayıyorum. İkişer ikişer ritmik say. 8'de dur. 2, 4, 6, 8. Kaç kere varmış? 4 bütün edermiş. Geldim 3. soruma. 16 çeyrek kaç yarımdır? Ben yine çeyreklerimi çizdim. 16 tane çeyrek dediği için şu şekilde çizdim. Kaç yarım eder diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 yarım ettiğini şekil üzerinde gördük. Cevap 8. Ama matematiksel olarak neye düşüneceğim? Parça sayım arttı mı azaldı mı? Eskiden 4 parçaydı. Şimdi hep ikişer ikişer parça haline getiriyorum. Demek ki parça sayım ne oldu? Azaldı. Azaldıysa bölme işlemi yaparım. 16'yı kaça böleceğim peki? Yarım dediği için 2'ye böleceğim. Bakın yarım olmasını istiyor. Öğretmenim burada çeyrek var, niye 4'e bölmüyoruz? Hayır. Senden yarım olmasını istiyor. Onun için 2'ye böldüm. İkişer ikişer ritmik say. 16'da dur. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Pardon 18 demişim. 16'da duracaktık. Şunu şey yapalım. 8 yarım eder. Tamam. Geldim buraya. 4 bütün. 4 tane bütünümü çizdim ben. Ne istiyormuş senden? Çeyrek olmasını. Yani diyor ki bunu 4 parçaya ayır. Bunu da 4 parçaya ayır. Bunu da. Bunu da.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kaç çeyrek ediyormuş? 16 çeyrek. Ben yazamıyorum. Anladınız artık siz. Aynı anda tutup aynı anda yazmak çok zor. Peki sayısal olarak, pardon matematiksel olarak nasıl ifade ederim ben bunu? Parça sayım arttı mı azaldı mı diye düşüneceğiz. 4 bütünüm vardı. Sonra ben bunları çeyrek haline getirince ne yaptı parça sayım? Arttı. Parça sayım artarsa ne yaparım? Çarpma yaparım. 4 ile neyi çarpacağım? Çeyrek deyince 4'ü çarpacağım. 4 kere 4 parmağınla ritmik say, 16'yı bul. 16 çeyrek eder. Yanına da ne olduğunu yaz. 16 deyip bırakma lütfen. Geldim buraya. 20 çeyrek. 20 tane çeyrek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben bu şekilde yazıyorum. 7, 8. Devam edin diğerlerinde. 20'ye kadar yazdım. Kaç bütündür diyor. Şimdi 8, 9, 10, 11, 12. Bir yandan şarjım çok az. Onu duraksadım. 15 umarım kapanmaz. 16, 17, 18, 19, 20 tane çeyreğim var. Kaç bütün etti? 1, 2, 3, 4, 5. Şekille çok kolay oldu. Evet ama her zaman küçük sayılar olmayacak. Ne yapacağım? Sayısal olarak, matematiksel olarak nasıl olacağını tahmin ederken ne işlemi yapacağımı düşünmem için sorum her zaman şuydu. Parça sayım arttı mı azaldı mı? Parça sayım çeyrek dediği için 20 tane çeyreğim vardı ama senden bütün istiyor. Yani bunları böyle 20 parça değil de şöyle kocaman kocaman parçalarını say diyor. Yani parça sayın ne oldu senin? Azaldı. Azaldıysa parça sayısı ne yaparız kesirlerde? Bölme yaparız. 20'yi neye böleceğiz? Çeyrek dediği için 4'e böleceğiz. 4'er 4'er ritmik say. 20'de dur. Cevabım 5 bütün eder. Şekillerde zaten 5 tane bütün olduğunu gördük. Geldim 6. soruma. 8 yarım. 8 tane yarım diyor. Çiz o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane yarım çizdim. Kaç bütün ediyor diyor. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 bütün eder. Bu şekille gösterdim. Peki matematiksel olarak nasıl ifade ederim? Parça sayım arttı mı azaldı mı? Eskiden 8 tane yarımım, 8 tane parçam vardı. Şimdi bakın parçam ne oldu? Azaldı. Bunu kaldır diyor. Yarım istemiyorum, bütün istiyorum diyor.
Parça sayım ne oldu? Azaldı. Azaldıysa ne yapardık? Bölme yapardık, hatırlayın. 8'i böleceğim. Peki neye böleceğim? Yarım dediği için 2'ye böleceğim. 8'i 2'ye bölersen 4 çıkar. İkişer ikişer ritmik saydım. 8 deyince durdum. 4 bütün eder. Geldim buraya. 12 çeyrek kaç yarımdır? Çeyreklerimizi çizelim. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane çeyrek çizdim. Kaç yarım ediyor diyor. Hadi bunları yarımşar yarımşar yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yarım ettiğini gördünüz mü? Peki matematiksel olarak sayılarla ifade edelim. Parça sayım arttı mı azaldı mı bunu düşünüyorduk. Eskiden 12 tane parçam vardı. Şimdi ben bunları yarım haline getirirsem, bakın ne yapmıştık burada? Parça sayımı bu şekilde istiyorum artık. Yani parça sayım azaldı. O zaman bölme işlemi yaparım kesirlerde azaldıysa. Neye böleceğim peki? Yarım istediği için 2'ye böleceğim. İkişer ikişer ritmik say. 12 deyince dur. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 6 yarım ettiğini gördünüz. 8. soru. 7 bütün, 7 tane bütün çizdim. Kaç yarım eder? Bunları 2'ye ayır, yarım yap hepsini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 yarım ettiğini gördün. Ama ben şekil çizmek istemiyorum. Parça sayım arttı mı azaldı mı diye düşünmek istiyorum. Eskiden 7 tane parçam vardı. Şimdi 14 tane parçam var. Yani pardon, zaten cevabı söylemiş oldum. Şimdi daha fazla parçam olacağı için ne yapacak? Parça sayım artarsa çarpma yaparım. Yarım dediği için 2 ile çarptım. 14 yarım eder. Elim çok yoruldu. Ondan yazımda çirkinleşti. Ve son sorumuz. 10 yarım kaç çeyrektir? İlk başta 10 tane yarım yapalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yarım kaç çeyrektir diyor. Ha, şimdi bunları diyor çeyreğe çevir.
Çeyreğe çevirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.